Cześć, widzieć mi. Witam na YouTube na kanale. Jestem tak głodny. Przepraszam. Anıl'ın kanalına hoş geldiniz. Karnım deli gibi aç amına koyayım. Şimdi Mega Pizza yemeye gidelim.
Şimdi pizzacıya geldik, oturduk. Size biraz şeylerden bahsedeyim. Pizza yetmiş santim ve dört buçuk kilo. Yaklaşık olarak da, e, altı kişilik diyebilirim. Yani altı kişi tam tamına doyar. dört kişi yediğiniz zaman tıka basa doyuyorsunuz. Hatta böyle nefes alamayacak hale geliyorsunuz. Çoğu zaman biz dört kişi geldiğimizde bitiremedik. Bugün üç kişiyiz. Gene bitiremeyeceğiz yüksek ihtimal. Sadece siz görün diye yaptık. Ee, belki bitirebiliriz çünkü sabahtan beri yemek yemedik. Aşırı acız. Öyle olunca bitme şansı da yüksek. Bunun fiyatından bahsedecek olursam, e, fiyatı normal şartlar altında altmış dört zloty ama öğrenci olduğumuz için bize elli üç zloty'ye denk geldi. Yani yüz T L yerine yaklaşık olarak seksen T L'ye denk geldi. Onun dışında dediğim gibi yani en güzel Domino's pizzadan falan daha iyidir diye düşünüyorum fiyat performans açısından ve altı kişi yediğinizi düşünürseniz on beş on altı T L'ye denk geliyor. Bu da gayet uygun bir pizza için. Pizzanın bir dilimi yaklaşık olarak şu tabak düşündüğünüz zaman benim iki tane falan kafamdan diyebiliriz. Yani bir dilimi bu tabaktan daha büyük. Yani bir diliminden benim dört tane elimi düşünebilirsiniz ya da üç tane el düşünebilirsiniz direkt. Bu arada bugün Polonya'da, e, mekanları açma kararı aldılar. Çünkü korona gitgide azaldı. Korona burada ilk başlarda şöyle insanlar mesela çok tepkiliydi ilk başlarda korona başladığında. Herkes böyle panik halindeydi falan filan. Ama sonradan, e, herkes çok sıradanlaştı falan filan. Çünkü çok iyi yönettiler olayı. İlk bir ay nereden baksanız kimse çıkmadı. Biz bir buçuk ay sadece yurttaydık, markete gidip geliyordum. Şuna sabahları koşuyordum sadece. Hiç çıkmıyorsun ki çıkarsan, maskesiz çıkarsan direkt ceza. Yani polis sürekli devreye atıyor ve cezanı yiyorsun. Şimdi mesela daha rahat. İnsanlar çıkıp dolaşabiliyor. Bizdeki gibi bir altmış beş yaş yasağı yok. Ee, ben genelde ormana gidip koşuyorum her sabah. Geliyorum, marketime gidiyorum. Yemeğimi yapıyorum. Gene odadayım çoğunlukla ama en azından insanın içi daha iyi oluyor. Çünkü insanlar dışarıda dolaşırken görebiliyorsunuz. Ha bir yandan iyi mi? Daha tam bitmeden iyi değil ama sonuçta ekonomik olarak mekanları açmaları lazımdı falan filan derken çok da uzatmadan Polonya bu korona olayını çok iyi yönetti ve şu anda nereden baksanız bitmeye yakın olduğu için de açtılar. Eğer bir salaklık yapmazlarsa ki insanlar şu anda tedbirli hala. Ben mesela buraya girerken mekanlara dezenfektan veriyorlar. Ellerinizi falan yıkıyorsunuz. Maskesiz girmeniz yasak. Sipariş veresiye kadar maske kullanıyorsunuz. Sipariş verdikten sonra oturduğunuz zaman maskenizi çıkarabilirsiniz. Benim maskem de burada bu arada. <clears throat> Eğer bir şey olmazsa, bir sorun çıkmazsa bunlarda tahminimce bir ay içinde bitirirler gibi geliyor bana. Yani bir iki ay içinde burada kesin biter. Böyle. Onun dışında sorularınız varsa sormak istedikleriniz ya da böyle benden çekmemi istediğiniz videolar varsa aşağıda yorumlara belirtmenizi öneririm. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu ilk videom olduğu için birazcık böyle şey olabilir. Yani birazcık sıkıcı olabilir. Tam konuşamamış olabilirim. Hepinizden destek bekliyorum. Seviliyorsunuz. Şu an pizzamız geldi.
Neler neler.
Şöyle göstereceğim. Çünkü şimdi pizzamızı da göstereyim size şöyle. Dediğim gibi bir masa boyutunda. Şöyle elimi de göstereyim size. Şurada benim elim var. Bu da pizza. Kadraja sığıyor mu sığmıyor mu bilmiyorum ama. Nasıl düşünüyorsun İsa?
Açız.
Ben de açım.
Çok domates atmışlar ya. Değil mi?
Olsun be reis. Bana sorarsan her zaman et oranı aynı, tamam mı? üç beş bir şey serpiştiriyor pezevenkler üstüne ama en azından domates yiyeceğiz abi.
Pizzanın üstünde dana etleri var böyle. İçinde bir sürü malzeme de var. Ee, ekstra olarak dediğim gibi roka koydurdum.
Roka güzel bir aroma veriyor.
Aynen.
Ben ona inanıyorum.
Şimdi mesela bir dilimin ne kadar büyük olduğunu göstermek için size tabağa koyacağım.
Ben yardımcı olayım sana. Arkadaşlar.
Şöyle göster baba bana da kaldırır. Yani ne kadar büyük olduğuna siz bakın. Şimdi şöyle tabağa da koyacağım. Gördüğünüz üzere bir tabağa sığmıyor yani. Biraz taşırıyorsunuz.
Ki bu küçük dilimi yani.
Böyle.
Şu kısım daha büyük.
Aynen. Şöyle bir dilim kopunca da ne kadar kaldığını göstermiş olayım size. Bundan sekiz dilim çıkıyor değil mi böyle?
Evet.
iki dilim yediğinizde bayağı doyuyorsun. Şimdi ben bundan üç dilim yerim amına koyayım diyenler vardır.
Ben vardım ilk başta.
Mesela ben ve İsa gibiydi. Ne oldu sonra?
İki dilim yedik. Ondan sonra boyutu bile küçüldüğümüz oldu.
Ondan sonra gidip yerlere yattık.
Duzu aldığımız oldu yani.
Aynen. Şimdi bugün bunu bitireceğiz değil mi? Bitirir miyiz bugün?
Pek sanmıyorum ama mesela bence bu daha büyük. Senin seçtiğine göre.
Evet, bu kaldır senle de görsünler.
Şey kesinlikle farklı.
Dediğim gibi sığmıyor.
Hep ikide zaten tıkanıyorum. Hani bir kere iki buçuğu zorladım dedim. Bugün de öyle olur herhalde. Olmadı. ikide. Dediğim gibi umarım paketleri vardır. Paket yaptıracağız. Bittim yani. Adaya veda eden arkadaşımız İsa.
Dilim yiyebildim artık.
Kaç dilim yedin?
Bir dilim yiyebildim. Ya oruçluyken hamur oturuyor direkt.
İsa bir dilim yedi, biz iki dilim yedik. Buradan anlıyoruz ki İsa adam değildir.
Yurtta hepsini yiyeyim.
Bu arada kaç puan verirsin? Normal şartlar altında dürüstçe fiyat düşün, tat düşün, boyut düşün, mekanı da düşün.
E şimdi buna seksen dört lira verdik. dört kişi geldiğini düşün buraya. dört kişi her türlü doyarsın. Ki hani siz iki, siz iki dilim yediniz, ben bir dilim yedim.
Biz şu an bitiremedik, öyle diyeyim yani size. Şöyle hatta elimde normal bir pizza boyutunda da kap var.
Siz iki dilim yediniz, ben bir dilim yedim. Üç dilim kaldı. Ya ben de hani oruçlu olmasaydım yerdim iki dilim her türlü.
Hı hı.
Bir kişi daha yiyip, bir kişi daha yiyip.
Biraz sesli konuş istiyorsan.
Ya dört kişi rahat doyar bununla. Dört kişiye de bu dilimlerin büyüklüğünü düşünürsek bence fiyat olarak on üzerinden on. seksen dört lira olduğunu düşünürsek. Tat olarak da dokuz ya da sekiz veririm.
dokuz sekiz.
Sos çok hoşuma gidiyor benim, bilmiyorum. Sosa da on veririm yani.
Şöyle içi dolu hala. Normal bir pizza boyutunda paketledik yani, öyle düşünün. Şu an bu arada burası bizim yurdumuz.
D.
Biz dördüncü kattayız. Gelen olursa bekleriz.
dört yüz yirmi bir.
Oda numaramız kaç İsa?
dört yüz yirmi bir.
Ay ölüyorum ya. Ben bu yemeği yediğim zaman her seferinde aynı iki saat yataktan kalkamıyorum amına.
Ben de ne?
Ne zaman şu mega pizza yesem iki saat yataktayım.
Şöyle biraz da yurdu gösterip günü bitireyim size. Bizim kaldığımız bina Maluh diye geçiyor. Genelde Türkler dördüncü katta.
Ben çıkıyorum yukarı.
Tamamdır baba.
Çıkıyorum yukarı.
İsa, demek istediğim şey var mı?
Abone olun, beğenin. Bizi İzleyin yani. Daha değişik şeyler gelecek. Bu başlangıç.
Bu daha başlangıç diyorsun değil mi?
Başlangıç.
Tamam.
Sizi seviyorum.
<laughs> Şurada benim krem peynirlerim var. Bunları çok seviyorum.
Kayınçom açmış yine şarabını, selam veriyor bana. Kayınçom açmış yine şarabını, selam veriyor bana. Kayınçom
Rahmetli dedem hep indiremeyeceğin eşeğe dama çıkarma derdi. Ben çıkardım. Bir daha da indiremedim.
mangalın üstünde.